Aşıyı tercih edersiniz?
Hiçbirini.
Yerli aşımız çıktı.
Hiçbirini istemiyorum. Çünkü siz yüz binde bir olan bir hastalığı pandemi diye bu halka ve dünyaya yutturursanız gerçekten de aşı olmanın salakça bir şey olduğunu, insani olmadığını öğrenirsiniz. Ama düşünmüyor toplum, yapıyorsunuz. Yapmaya devam edebilirsiniz.
Hangi aşı?
Biontech oldum.
Birinci doz, ikinci doz.
Birinci doz oldum daha.
Peki yerli aşımız çıktı üçüncü fazla ve gönüllü olarak vuruluyoruz. İkinci dozdaki seçim hakkınız olsaydı bunu yerli aşımızdan kullanır mıydınız?
Kullanmak istemezdim ben şahsen.
Neden peki?
Neden peki? Gönüllü olmak istemezdim bu konuda. Yani sonuçta bir denenmiş bu Biontech. Daha önceden başladığı için en azından bu işin gönüllü olmak istemezdim. Sinovac ve Biontech tercihi vardı. Ben BioNTech'ten yana kullanım tercihim.
Aşı sonrası yan etkisiyle karşılaştık mı?
Yok hayır, bende herhangi bir şey olmadı. Herhangi bir yan etki olmadı.
Yani yeterince güvenli bir bilgi aslında ama şu an Biontech tercih etmemin sebebi dünya genelinde en çok kabul edilen o olduğu için Biontech tercih ederim.
Çevrenizde aşı olup yan etkileriyle karşılaştığınız oldu mu?
Yan etki karşılaşmadım, karşılaşmadılar.
Herhangi bir olumsuzluk olmadı.
Olmadı. Yine yurt dışı genel olarak yurt dışında kabul edilmesi ve yurt dışına gelip giriş çıkış yaptığımız için onu yaptırdılar.
Daha güvenilir oldu.
Evet.
O Çin aşısı işte. Ya seçerdik de şu anda zaten rahatsız olduğumuz için Çin aşısını önerdi doktorlar. Ya öyle bir şey bilmiyorum. Yani oturun dedi yarım saat öner. Çıkın dışarı dedi. Hiçbir şey yok şu anda bende. Daha yeni oldum yani bir saat evvelsi.
Aşı olduk mu?
Yok, daha olmadık. Yani yaşımız tutmadığı için.
Peki aşı olmak isteseniz hangisini tercih edersiniz?
Alman. %90 iyi dedikleri için. Yani şu devirde babana bile güvenmeyeceksin diyorlar. Bu yüzden biz pek güvenmiyoruz. Ama yani Alman aşısını vurdururuz diye düşünüyorum.
Biontech oldum. Birinci aşı, ilk aşı. Sadece kol ağrısı oldu. Başka bir şey olmadı. Yani hafif aşı yerim acıdı. Onun dışında bir şey olmadı. Çünkü BioNTech'e ne kadar güveniyorsam ona da o kadar yani. Aynı benim için.
Biontech. Valla BioNTech'te devam ederdim. Hani iki doz etkili diyorlar ya, hatta üç diyorlar. Öyle. Yerli aşıyı da tabii araştırmam gerekiyor, bilgi almam gerekiyor. Uzmanlara danışmak gerekiyor ondan sonra. Hiç bilemiyorum yani, o kadar çok kafa karışıklığı oldu ki Sinovac hakkında ilk önce bir sürü şey oldu. İşte ondan sonra Biontech hakkında yan etkileri. Ona şimdi yerli aşıya ne kadar güvenebiliriz bilmiyorum. Çok iyi araştırmak gerekiyor. Uzmanlara danışmak gerekiyor.
Biontech. Güvenilir buluyorum. Güveniyorum da devletime. Herhangi bir sıkıntım yok. BioNTech'e, Çin aşısına güvendiğim kadar devletin aşısına da güveniyorum yani. Hatta daha fazlası.
Hangi aşıyı tercih edersiniz?
Biontech.
Peki çevrenizde aşı olup yan etkileriyle karşılaşmış aile dostlarınız veya oldu mu?
Oldu. Annem Biontech aşısı oldu. Ya korona ile aynı etkileri verdi. Aşırı kolunda çok ağrı oluştu. O tarz şeyler, mide bulantısı, halsizlik.
Ben Biontech aşısı oldum. Herhangi bir yan etkisini görmedim. Bir ay sonra ikinci dozu da olacağım. Dolayısıyla herhangi bir yan etkisi olmadı yani. Evet, kesinlikle ben eğer ikinci dozda öyle bir seçenek olursa Turkovac aşısını tercih ederim. Ben güveniyorum Sağlık Bakanımıza ve aşıyla ilgili çalışan kişilere. Yani dolayısıyla ikinci tercihim Turkovac olur.
Hiçbir şey anlamadım. Ya artı böyle vurulduğunu bile anlamadım. Değil ki yani.
Evvela yerli aşıyı bir olalım bakalım ondan sonra. Daha görmedik. O öyle demiş, bu böyle demiş. Bunlar geçerli sözler değil. Bizim araştırma yapmamıza gerek yok.
Bilim kurulu araştırıyor onları.
Bunu araştırmasını
Dışarıdan da gelse 2 hafta inceliyorlar.
yapıyorlar, denemesini yapıyorlar. Ondan sonra vatandaşa uyguluyor.
Gençler bunlar kafasını karıştırıyor. Torunları, çocukları. Yok sana bu yan etki yapar, şu olur, bu olur. Ya senin bakanların olmuş, Cumhurbaşkanının olmuş, bütün milli kurulu, tıp şey hepsi olmuş, aşılarını, sağlıkçılar olmuş. Onlara bir şey olmuyor. Sen sırada bir sürü dedikodular. Yok yan etki olacakmış, yok şöyle olacak. Boş şeyler ya. Yani vurulmasını bile ona o kadar hiç anlamadım. Ben o kadar aşılar olduk, o da geldi geçti. Ya bu gençler var ya, adamın kafasını karıştırıyor.
Vallahi iki sefer vurduk. İkisini de vurduk yani. Hanım birinci vurdu ama 2 gün dedi kolumu ağrı dedi, kaldıramadım dedi. Abi yerli yapılırsa daha iyi bizim için. Niye olmasın? Gavurun şeyine kadar mı meraklıyız yani biz yani bak. Doğru değil mi o?
Alman aşısını vurduranlardan kaç kişi kolumu kaldıramıyorum diye 2 gün diyor. 2 gün diyor boynunu koruma. Doktorlar da söylemiyormuş bunu hani 2 gün su vurmayın diye.
Bir aldığın zaman şey
Yani vurmayın diye. Suyu vurdu muydu daha çok etki yapıyormuş. Vallahi şimdi güvence olarak şimdi bu aşılar yapıldığında ben bak hiç hissetmedim diyorum.
daha önceden bu aşılar zaten varmış ya.
Üçüncü aşıyı vurdurmak mecburiyetinde miyim, değil miyim onu da bilmiyorum yani. Hani sağlık ocağına gideceğim, soracağım. Üçüncü aşının benim için bir şey var mı, yan etkisi var mıdır diye.
Ben yerli aşı bekliyorum.